Medicalpark İzmir Hastanesi'ne 2012 yılının Ocak ayında başladım. Hastane açıldığından beri çalışıyorum burada. İlk önce başlarken mali işler bölümünde başladım. Muhasebe elemanı olarak girdim ve şu anda insan kaynakları müdürü olarak görevime devam ediyorum. Yıllar içerisinde farklı farklı birimlerde ve departmanlarda görev aldım. Mali işlerde muhasebe, ön muhasebe elemanı, envanter sorumluluğu, insan kaynakları sorumluluğu derken iş alım ve kariyer yönetiminden sonra insan kaynakları müdürü olarak devam ediyorum görevime. Hastanemizdeki iş ve staj olanakları birçok alanda mevcut. 25 farklı birimimiz var tıbbi birimlerin dışında ve birçok alanda iş ve staj deneyimine gerek deneyimli gerekse deneyimsiz yeni mezun olan herkesi kabul ediyoruz. İşkur İşbaşı Eğitim Programı ile başlattığımız bir staj sürecimiz oluyor. Oradan başarıyla tamamlayan arkadaşlarımızla kadromuzda yolculuğumuza devam ediyoruz. Kendi içimizden atama ve terfileri uyguluyoruz. Bu bizim için öncelikle değer verdiğimiz konulardan bir tanesi. Çünkü sağlık sektörü spesifik bir alan. Bu alanda yetişmiş sağlık personeli, çalışanı maalesef çok da yok. Bizler bu anlamda kendi değerlerimizi içerimizden çıkarmak için önce bir arayışımız olduğunda pozisyonlarda iç ilan açıyoruz. İç ilanlarımızın değerlendirmelerini objektif kriterler doğrultusunda yaptıktan sonra online değerlendirme merkezimizden başarılı olan kişilerle yeni pozisyonlarında görev ve değişikliklerini gerçekleştiriyoruz. Biz kurumumuzda iş alımlarımızı yaparken öncelikle deneyimli olmayan, deneyimsiz olan arkadaşlarımıza da öncelik veriyoruz. İlla ki her pozisyon için deneyim gerektirmiyor. Biz çünkü kendi içimizde yetiştiriyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi atama ve terfilerimiz oldukça fazla kurumumuzda. Sigara konusu bizim için çok hassas. Dumansız hava sahasını %100 destekliyoruz ve sigara içmeyen kişileri kurumumuzda çalıştırmak istiyoruz. Onun dışında obeziteyle mücadele ediyoruz ve kilosunu kontrol eden kişileri kurumumuzda istihdam ettirmek istiyoruz. Aksi durumlarda tabii ki de ilgili tıbbi branşlarımıza tüm çalışanlarımızı yönlendirebiliyoruz böylelikle. Onların da sağlıklı olmalarını sağlıyoruz. Onun dışında tüm süreçlerimizde online değerlendirme merkezimiz var. Birçok kişilik analizlerinin yapıldığı, klavye testlerinin olduğu, mesleki yeterlilik testlerinin de genel yetenek, genel kültür gibi birçok değerlendirmeye tabi tutuyoruz adaylarımızı ve buradan başarılı olanları kurumumuza kazandırıyoruz diyebilirim.
İnsan Kaynakları Müdürlüğü olarak politikamızın içerisinde yer alan doğru işe doğru çalışanın gerektirdiği nitelik ve yetkinliklerin değerlendirilmesinden sonra çalışanlarımızın kişisel ve mesleki gelişimlerini destekliyoruz. Öncelikli olarak oryantasyon eğitimlerine tabi tutuyoruz biz ve alana daha bilgili, kurumu daha iyi tanımış bir şekilde teslim ediyoruz. Mesleki eğitimler, kişisel gelişim eğitimleri gerek hizmet içi gerekse hizmet dışı eğitimlerle destekleniyor. Oldukça yüksek oranda eğitimlerimiz var. Kişi başına düşen eğitim saatlerimiz oldukça yüksek. Hastanemiz 88'i yoğun bakım olmak üzere 301 yatakla hizmet veriyor. Kaliteli sağlık hizmeti vermesi amacıyla kuruldu. JCI uluslararası akreditasyona sahip bir kuruluş. Uluslararası kalite standartlarında hizmet verdiğimizi geçtiğimiz aylarda zaten tekrar tescil ettirdik. EFQM mükemmellik modelini kullanıyoruz. Türkiye'de tek kullanan hastaneyiz bunu. Mükemmel bir kuruluşuz diyoruz ve mükemmellik yolculuğunun içerisinde en son Ege Büyük Ödülünü aldık. Ulusal ödülde 5 yıldızımızı aldık. Hedefimiz Avrupa Mükemmellik modelini, Avrupa Mükemmellik Ödülünü almak. Adaylarımız burada kariyer imkanlarına sahip, kendi kişisel ve mesleki gelişimlerini destekleyici bir kurumda. Burada memnuniyeti yüksek bir çalışan ekibimiz var. Birlikte vakit geçirmekten keyif alıyoruz. Gerek mesai saatleri içerisinde gerekse sonrasında sosyal etkinlikleri yüksek bir kurumuz. Adaylarımız Medicalpark İzmir Hastanesi'ni tercih ettiklerinde artık bir üniversite hastanesinde çalışıyor olacaklar. Çok yakın bir zamanda afiliye olduk. Araştırma hastanesiyiz ve tıp fakültesine öğrencileri kurumumuzdaki hekimlerimiz yetiştirecekler. Böylelikle daha çok araştırma ve akademik anlamda kariyer yapmalarına da imkan sağlayacaklar. Yine adaylarımız için en önemli konulardan bir tanesi genç yöneticilerle çalışıyor olmamız. Aynı kuşaktan yöneticilerimizin yer aldığı bir çalışma ortamı var. Bu da birbirimizi daha iyi anlamamızı ve kendimizi evimizde ailemizin bir parçasıymış gibi hissetmemizi sağlıyor. Bu da bizi mutlu ediyor ve çalışanlarımız da bu şekilde hastalarımıza daha iyi hizmet veriyorlar. Çalışanlarımızın memnuniyeti, motivasyonu ve bağlılığı bizim için son derece önemli. Bunun için bütünsel bir bakış açısıyla yaklaşıyoruz. Hem ruhsal, hem fiziksel, hem de bedensel olarak tüm anlamıyla sağlığının ve iyiliğinin devam ediyor olması bizim için önemli. Bu anlamda çeşitli etkinliklerimiz ve organizasyonlarımız var.
Birlikte vakit geçirmekten keyif alıyoruz. Yoga, nefes egzersizi, dart turnuvası, masa tenisi, kuruluş yıl dönümü kutlamaları, bowling turnuvaları gibi çeşitli etkinliklerde yer alabiliyor tüm çalışanlarımız. Çalışanlarımızın entelektüel bilgi seviyeleri bizim için çok kıymetli ve duyarlı, çevreye duyarlı, topluma duyarlı bireylerle çalışmayı hedefliyoruz biz de. Bu anlamda yapmış olduğumuz birçok sosyal sorumluluk projeleri var. Bunların başında Sen de Giydir, Kitap Kulübü, Mültecilerle Birlikte Yaşam Festivali'ne katkı ve farkındalık, Down sendromlarla farkındalık haftalarına yönelik çalışanlarımızla birçok sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyoruz. Hastanemizde hastalarımıza ve çalışanlarımıza yönelik yapmış olduğumuz uygulamaları sosyal medya hesaplarımızdan da daha fazla, daha detaylı görebilirsiniz.